Bir süredir ciddi sağlık problemleri yaşayan Mehmet Ali Erbil, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla eski dostu Seda Sayan için, geçmişi temiz olsa iftar programı da sunardı. Televizyonlar reyting alamayan bu kadını hala çalıştırıyor, demişti. Erbil'in bu açıklamasına cevap veren Seda Sayan, magazin gündemine bomba gibi düşen ifadeler kullandı. Sayan, Tuğba ile evliyken hizmetli masum kıza tecavüz ettiğinde sessiz kaldığım için geçmişimin kirli olduğu doğrudur, dedi. Uzun süren dostluklarıyla bilinen Seda Sayan ile Mehmet Ali Erbil arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Ciddi bir sağlık problemi yaşayan Mehmet Ali Erbil, bu dönemde yanında olmayan arkadaşlarına sitem etmişti. Bu isimlerden biri de yakın dostu Seda Sayan oldu. Vefasızlıkla suçladığı Seda Sayan'a sosyal medya hesabından gönderme yapan Mehmet Ali Erbil, geçmişi biraz daha temiz olsaydı iftar programı da sunardı. Helal olsun televizyonlar reyting alamayan bu kadını hala çalıştırıyor, ifadelerine yer verdi. Bu açıklamasından sonra bir magazin programına telefon ile bağlanan ünlü şovmen, Fatih Ürek'ten sonra Onur Büyüktopçu'yu da görevinden alıkoydu. Kimse kötü konuşamıyor, çünkü bu kadın 60 yıldır herkesi korkutmuş, dedi. Seda Sayan'dan Mehmet Ali Erbil'e şoke eden tecavüzü cevabı. Mehmet Ali Erbil'in yaptığı açıklamalara sosyal medyadan cevap veren Seda Sayan, Tuğba ile evli iken hizmetli masum kıza tecavüz ettiğinde sessiz kaldığım için geçmişimin kirli olduğu doğrudur. Dahası var. Bence işine bak, ruhunu arındır, dedi. Açıklamalarına devam eden Seda Sayan daha sonraki paylaşımında, ayrıca bu olayda benim geçmişimi kirli yapmaz. Zaten boşanma nedenin bu olay olduğu için tüm yakınındaki eşlerin, ailen, herkes olaya vakıftı. Hepsi seni kurtarma peşindeydi. Ben dış kapının dış mandalıydım. Geçmişi kirli olan sensin, ifadelerine yer verdi. Yaptığı paylaşımları kısa süre sonra hikayesinden silen Seda Sayan son olarak, dua et çocuklarının hatırına. Allah'tan af dile benden değil, ifadesini kullandı. Türkiye'de gelişen son dakika gündemiyle ilgili gelişmeleri bu kanalda bulabilirsiniz. Güncel haberler için abone olmayı unutmayın.